Şimdi Mehmet hoş geldin.
İ.
İyi misin?
İ.
Şimdi seninle Türkçe okuma yapacağız. Tamam mı Mehmet?
E.
Şimdi gösterdim oku, bu ne?
E. P.
Ek.
E.
Mek.
E.
Söyle bakayım bir.
E. B.
Mek. Okuyalım şimdi.
Ali. Bak.
Hı.
U. E.
Ek.
B. Ak.
Hı.
M.
Ak.
Ak.
Pak.
Pan.
M.
I.
M.
M.
Pak.
K. E.
Ek.
B.
A.
A.
L.
Ali.
Ak.
Ak.
Ek.
E.
Dayak yedi değil mi öğretmenim?
Mek. Y.
D.
M. K.
K.
R.
R.
Ek.
S.
M.
M. D.
Hı, aferin Ali. Mehmet.
Ak.
K.
P.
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 L.
D.
Ek.
S. M. I.
Hı. B.
Bilim.
A.
Ali.
Ö.
M. N.
Ya.
S. T.
Hı.
Ak.
Ek.
S. P.
Y.
N.
M.
I.
M.
M. T.
Hı. K.
Ak.
K.
P.
K.
K. P.
L.
B.
Ek.
B. B.
Mek.
B.
Y.
N. B.
D. A.
Ali.
K.
K.
P.
P.
L.
D.
Ek.
S. P.
I.
I.
P.
P.
Sev.
S. T.
Çevirelim. Çevir Mehmet. Çok güzel. Harikasın. Şu neydi? Şu.
U.
E,
N. B. Ç.
gör.
N. Ü.
Müş. Şu kim? Şu.
S.
Şu.
S. N.
Şu ne? Şi.
Şişe.
Şu ne?
Söz.
Kuş. Ha. Devam et. Ne görmüş? Şule.
Öyle.
Bir kuş görmüş.
Bir. Kuş. Ü.
Müş.
Müş.
Kuş.
Kuş.
A.
A. M.
Ne.
N.
Kuş.
Tuş.
K.
K.
N.
N. T.
İş.
I.
İş.
İ.
L.
N.
M.
M.
Li.
I.
Gü.
N.
Hı.
Zel.
N.
Bir.
Tuş.
Şu.
Su.
Le.
Na.
Şu, şi, şe,
Şu, miş, şe, ni, en, su, va,
de, su, var. Şu, l, bir, iş, iş, ya, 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 yap, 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 ya, yap, yap, ya, yap, ya, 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 ha, tamam, şimdi oldu.
şu, ne, mi, şe, iş, ne, yaz, bas, yaz, bas, ba, bas, na, bas,
Düzgün çevirebildin. Hadi. Kuş.
şu,
Ha.
şe, şu, bu, şan, şu, mış,
Su, sa, m, mış. Şuraya, şuraya, şuraya oku. Ku,
bu, ş, şu, va, ve,
ver. Ver. Söyle bakayım bir.
ve,
Ha. Şu, le, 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 le.
şu, ni, ne, şu, şe, şan, şu,
Şa, ve, ver,
va, me, mi, şu, u, su, yüz, den, ti,
kuş, uç, gel, gel, heh. Kuş, kuş, koş, tu.
şu, şu, tü, n, ti, şu, u, iş, ti,
Sesli biraz. Gel, kuş, i. Hı. Hadi bakalım. Şu, le, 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 i, i, iş, yap.
fu, na, ne, ne, i, mi, iş, yap, t,
Hı. Bravo Mehmet. Şimdi bir dakika. Soruyorum. Bu nasıl elma?
ş, ama,
Elma. Bu nasıl elma? Sa.
sarı, n, ma, t, b, n, b, n, n, b, n, ma,
Ma. Şu nasıl elma? Kır. Z. Kırmızı. Z. Söyle bakalım. Kırmızı. Z. Elma. Bu nasıl elmaymış? Kırmızı.
k, w, n, ma, sarı, ma,
Z. Elma. Sarı. Elma. Şurada neymiş?
pa, tan, ni, n, ma, va, su, na, lu, n, ma, va, a, n, ma, va, va, u, n, m, ma, va, a, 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 l, l, asan, tan,
Tat. I. El. Va. Lu. Lu. Hı. A. El. Va. Ba. El. El. M. Va. Tat. L. L.
na, n, n, ma, t, an,
L. E. A. A. K.
b, n, fu, su, n, ma, a,
Su. E. Al. Şimdi kırmızı elmaya geçtik. Nasıl elmaya geçtik?
k, m, n, n, ma,
M. Z. Z. El. S.
Sa.
Kırmızı, san, ne, ma, sarı, N, ma, ne, nam,
Sağ. R, sarı. E. M, lar. Lar. Bal. Bal.
on, bi, bi, to, san, n,
Gi. Tat. Tatlı. Kır.
kın, n,
Mı. Z. Z.
S, N, ma, M, N, Hu, N, O, Su, N, Nu, N, M, A, N, M, N, Y, N, A, O, N, M, N,
E. Lar. Lar. Su. Lu. Bol. Su. Lu. El. A. E. Y. Güzel. Ol. Ol. El. Y. Sen
N, U, S.
olursun. Teşekkür ederim Mehmet. Hadi bay bay.
Bye bye.
Güzel okudun Mehmet. Çak. Bravo. Harikasın.
O ya. Oh.